TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? dokuz on on bir bursluluk matematik sınavına son bir hazırlık yapacağız. Çıkmış soruların benzerlerini, çok benzerlerini çözerek konu açıklaması yapacağız ve neye dikkat etmeniz gerektiğini söyleyeceğiz. Şimdi kalemlerimizi yine bir kenara alalım şöyle. Bakın birinci sorumuz dağılma özelliği, negatif ve pozitiflik. Buna dikkat ederek çözeceğimiz bir denklem. Şimdi ne yapacağız burada? Dağılma özelliğini dikkatli bir şekilde yapacağız. Bakın problemlerin de temel mantığında denklemleri çözebilmek vardır ve denklem kurabilmek vardır. Şimdi bir denklemi nasıl çözeceğiz bakalım. Dağılma özelliğine göre dağıtıyoruz bakın. Eksi dört ile içerideki x ve artı ikiyi çarpacağız. Ne yapıyoruz? Eksi dört kere x, eksi dört x, eksi dört kere artı iki, eksi sekiz. Birinci parantezi dağıttık. Şimdi geldik ikinci paranteze. Artı üç ile x'i çarpıyorum. Artı üç x. Artı üç ile eksi biri çarpıyorum. üç kere eksi bir, eksi üç. Şimdi geliyorum şu paranteze. Burada da eksi beş var. Bakın eksi beş ile eksi x'i çarpıyorum. Eksi beş eksi x ne yapar? Artı beş x yapar. Eksi beş ile artı biri çarpıyorum. Eksi beş eşittir neymiş? altıymış. Sadece dağıtırken sayının sol tarafındaki işaretin bunun işareti olduğunu ve çarparken buna dikkat etmemiz gerektiğini unutmuyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Birbiriyle toplanabilen benzer terimler. Bakın eksi dört x artı üç x ve artı beş x. X'ler birbiriyle toplanır. Eksi dört x artı üç x eksi bir x yapar. Eksi bir x artı beş x de artı dört x yapar. Artısını yazmaya gerek yok. Şimdi geldik sayılara. Eksi sekiz, eksi üç ve eksi beş. Ne olur? Eksi sekiz, eksi üç daha. Eksi on bir, eksi on bir, eksi beş daha. Eksi on altı. Eşittir neymiş? altıymış. En temel bilgimiz neydi? Denklemde bilinmeyeni yalnız bırakmak. Eksi on altıyı karşıya gönderiyorum. Artı on altı diye. Sol tarafta dört x kalıyor. Eşittir. Sağ tarafta altı artı on altı. Burası dört x olur. Sadece tek başına zaten bir işlem yok. Burası da altı artı on altıdan yirmi iki olur. dört kere x yirmi iki ise x eşittir yirmi ikinin dörde bölümüdür. yirmi iki dörde tam bölünmez ama sadeleştirebilirim. iki ile sadeleştiriyorum. on bir bölü iki. İsterseniz de on biri ikiye bölersiniz. Ne dersiniz? beş tam onda beş, yani beş buçuk diyebilirsiniz. İkisi de x'in değeri olmuş olur. Yani denklem çözmek çok önemli.
yedinci sınıftan beri denklem çözüyoruz. dokuz, on, on birde, on ikide devam ediyoruz. Şimdi ikinci sorumuz yine bir denkleme benzeyen konu, eşitsizlik konusu. Eşitsizlik konusunda da denklemlerde yaptığımızın neredeyse aynısını yapacağız ama tek bir farkı var. Şimdi soruyu çözerken o farkı söyleyeceğiz. Şimdi mantığımız şu. Eksi beş x artı üç küçük eşittir. Eksi iki x eksi on sekiz. Ne yapıyoruz? Denklem çözerkenki mantığımız neydi? Bilinenler denklemin bir tarafında, bilinmeyenler denklemin bir tarafındaydı. Burada da aynı mantığı yapıyoruz. Bilinenler eşitsizliğin bir tarafına, sağ veya sol. Bilinmeyenler de bilinenler neyse diğer tarafa. Şimdi ne yapalım? Sol tarafa, şu küçük eşittir işaretimizi koyalım önce. Şurası sol taraf, şurası sağ taraf. Sol tarafa bilinmeyenler yani x'leri toplayalım. Bak, eksi beş x zaten burada. Bu eksi iki x bu tarafa artı iki x olarak gelir. Sol tarafa bakın neler geldi? Bilinmeyenler yani x'ler. Bu artı üçü de küçük eşittirin, eşitsizliğin sağ tarafına yolluyorum. Eksi on sekiz zaten buradaydı. Bakın eksi on sekiz zaten sağ taraftaydı. Bu artı üç buraya ne olarak gelecek? Eksi üç. Bunları birbiriyle işleme tabi tutuyorum hemen. Eksi beş x artı iki x ne yapar? Eksi üç x küçük eşittir. Eksi on sekiz eksi üç de eksi yirmi bir yapar. Şimdi denklemde ve eşitsizlikte aynı şeyleri yapıyoruz demiştir, demiştik ama tek farkla, o da şu: eğer ben bir eşitsizliğin bir tarafını eksi bir sayıyla çarparsam ya da bölersem aradaki eşitsizlik yön değiştirir. Burada da onu uygulayacağız. X'in yalnız kalabilmesi için her iki tarafı da hem sol tarafı hem sağ tarafı eksi üçe bölüyorum. Böldüğüm zaman ne oluyor bakın? Eksi üç ile eksi üç sadeleşiyor. X yalnız kalıyor. Amacıma ulaştım. Sağ tarafta da eksi yirmi biri eksi üçe bölersem artı yedi olur. Bakın mantık neydi? Eğer eşitsizliğin sağ tarafını ve sol tarafını negatif bir sayıyla çarparsam ya da bölersem aradaki eşitsizlik yön değiştirir. O zaman bu küçük eşit ne olur artık? Büyük eşit olur. X büyük eşittir yedi. Yani x yediden büyük veya yediye eşit olan bütün sayılar. En küçük tam sayı değeri dediği için yedi de dahil olduğu için çözüme demek ki x en az ne olabilirmiş? Tam sayı olarak yedi olabilirmiş. Cevabım yedi. Burada da denklemlerdeki aynı mantık ama tek farkı var. O da negatif bir sayıyla çarpar ya da bölersem eşitsizlik yön değiştiriyor. Yani küçük eşitse büyük eşit, büyük eşitse küçük eşit, küçüktürse büyüktür, büyüktürse küçüktür diye yön değiştiriyor.
Şimdi bir problem sorumuz var. Bakın bu problem soruları da yine yedinci sınıf, sekizinci sınıftan itibaren gördüğünüz problem tipleri. Hemen okuyoruz. Problemleri çözmeden önce ilk yapmamız gereken okuyup anlamak. Bir sinemada indirimli bilet yirmi lira, tam bilet otuz liradır. Toplam üç yüz bilet satılınca yedi bin iki yüz lira gelir elde edilirse kaç bilet tam bilettir? Bakın bize tam bilet sayısını soruyor. İndirimli yirmi lira. Tam otuz lira. Toplam kaç bilet satılmış? üç yüz. Bize neyi soruyor? Tam bilet sayısını. Bakın tam bilet sayısına x adet dersem toplam üç yüz tane bilet satılmışsa o zaman bu üç yüz biletten x adet tam bileti çıkarırsam geriye kalan üç yüz eksi x adeti de indirimli olmaz mı? Evet olur. Dolayısıyla ne yapacağım? Elde edilen geliri bulmak için indirimli bilet sayısı çarpı yirmi, yani üç yüz eksi x ile yirmiyi çarpacağım. Tam bilet sayısına da x demiştim. otuz ile de x'i çarpacağım. İkisinin toplamı, yani gelen toplam para eşittir yedi bin iki yüz diyeceğim ve denklemimi kurmuş olacağım. Bakın. Bilet sayısı çarpı fiyatı artı bilet fiyatı çarpı sayısı. Buradan da denklemde x'i çözersem zaten x neye dedim ben x diye? Tam bilet sayısına, zaten bize de tam bilet sayısını soruyor. X'i bulduğum zaman cevaba ulaşmış olacağım. Devam edelim. Yine dağılma özelliği, bakın ilk sorudaki gibi yirmi ile üç yüzü çarpıyorum. yirmi çarpı üç yüz, iki kere üç altı, bir, iki, üç, sıfır var. Eksi yirmi kere x, yirmi x. Neden eksi geldi? Çünkü bu yirmi, bu eksi x çarpınca eksi yirmi x olur. Artı otuz x eşittir yedi bin iki yüz. Bakın ne yapıyorum? Bu art, bu altı binin işareti artı olduğu için yedi bin iki yüzün yanına karşıya gönderiyorum. yedi bin iki yüz eksi altı bin oluyor. Ne oldu böylece? Ne oldu? Sayılar bir tarafa, bilinmeyenler x'ler bir tarafa gitmiş oldu ve denklemin çözüm mantığına ulaşmış olduk. Eksi yirmi x ile artı otuz x'i toplarsam da ne olur? on x olur. Buradan da on x eşittir yedi bin iki yüzden altı bini çıkarırım. bin iki yüz olur. Her iki tarafı da ona bölerim. ona bölersem bir x, yani x ona bölersem yüz yirmi. Demek ki x'in yüz yirmi olduğunu, yani tam bilet sayısının yüz yirmi adet olduğunu ne yaptım? Bulmuş oldum. Evet, bir denklemi çözerken de verilenleri tane tane ne yapıyoruz? Denkleme çevirmeye çalışıyoruz ve her bilgiyi mutlaka kullanıyoruz.
Şimdi geldim dördüncü soruya. Bakın üçgenler sorusu da sınavda dört, beş veya altı tane çıkabilir, bilemiyorum. Ama dört beş tane tahminen garanti çıkar diyorum. Şimdi bakıyorum. Bir üçgen A B C, bunun içine E D diye bir doğru parçası çizilmiş ve üçgen içinde bir üçgen daha elde edilmiş. Görüntü o. Verilenlere bakıyorum. A, A D E açısı eşittir A B C açısı. Bakın. A D E yani şu açıyla şu açı eşitmiş. A C'nin uzunluğu kırk bir santimmiş. Evet, A C'nin uzunluğu kırk bir. E, o zaman ne olur? Burası kırk bir ise burası on altı ise D C'yi bulabilirim. Hemen yazalım şöyle. kırk bir eksi on altı, kırk birden on altı çıkarsa ne olur? yirmi beş. Demek ki şurası yirmi beş santimmiş bakın. Şimdi devam ediyorum bakın. İç içe iki üçgen var ve birer açıları eşit. Şimdi bu açıların kaç derece olduğunu bilmiyorum. Diyelim ki bakın diyelim ki soruyu daha iyi anlamanız için söylüyorum bunu. Burası, burası kırk derece olsun. O zaman burası da kırk derecedir. Şimdi A açısına bakıyorum. Şu tepe açısına, maviyle boyadığım tepe açısına. Bu tepe açısı hem şu küçük A E D üçgeninin hem de şu kocaman büyük A B C üçgeninin ikisinin de ortak tepe açısı değil mi? Evet. Hadi o tepe açısına da ne diyelim? seksen derece diyelim. Çok önemli değil. Verdiğimiz sayılardaki mantık şu. Hangi açılara eşit onu göreceğiz. Buraya da seksen derece diyelim. Bunu da şöyle turuncuyla yazalım. seksen derece. E bu durumda ne oldu? Üstteki A E D küçük üçgeninde şöyle burayı da maviyle yazalım. Şu açıya ne kaldı? seksen, kırk, yüz yirmi, buraya altmış kaldı. Büyük üçgene bakıyorum. A açısı seksen, B açısı kırk. O zaman C açısına yine kaç kaldı? Buraya da altmış derece kaldı. Dolayısıyla küçük üçgenle büyük üçgenin üçer açısı da eşit olmadı mı? Oldu. O halde bu üçgenler ne olur? Benzer üçgenler olur. Benzer üçgenler olur. Benzer üçgenler dedik ve benzer üçgenlerdeki kuralımız neydi? Eşit açıların karşısındaki kenarların oranı birbirine eşittir. Şimdi eşit açıların karşısındaki kenarlarını birbirine oranlayacağız. Şimdi şöyle yapalım. Önce şu küçük A E D üçgenindeki kırk derecelik açının karşısında ne var? Bakın kırk derecelik açının karşısında A E yani on santimetre var. on santimetre bölü. Sonra büyük üçgende kırk derecelik açının karşısında ne var? Ona bakıyoruz. kırk derecelik açının karşısında ne var? kırk bir santimetre var. Eşit diyoruz. Şimdi yine devam ediyoruz. Küçük üçgende bakın şu küçük üçgende altmış derecelik açının karşısında ne var? altmış derecelik açının karşısında on altı santimetre. Peki büyük üçgende, büyük üçgende altmış derecelik açının karşısında ne var? A B. Bakın A B var. Burası on ama burayı bilmiyoruz. A B. O zaman buraya x dersek burası ne olur? on artı x olur. Bu ikisinin eşitliğinden faydalanarak buradan x'i bulacağız. Bu orantıda içler dışlar çarpımı yaparız hemen. on çarpı on artı x. Şöyle parantez içinde yazalım çünkü burada bir toplama var. on ile çarpıyorsam hem bunu hem bunu çarpıyorum. Yani dağılma özelliği yapıyorum. Ne? Eşittir kırk bir çarpı on altı diyorum. Burayla da burayı çarpıyorum. Bakın içler dışlar çarpımı neden? Bir orantıda ne yapılır? İçler dışlar çarpımı yapılabilir. Şimdi dağıtıyorum. on kere on yüz artı on kere x on x eşittir kırk bir çarpı on altı. kırk bir ile on altıyı hemen şurada çarpıyoruz. Sakın çarpmaktan üşenmeyin. Çarpın. Bazen e, aklından çarpmaya çarpıp yanlış yapanlar oluyor. altı kere bir altı, altı kere dört yirmi dört, bir kere bir bir, bir kere dört dört. Topluyoruz. altı, beş, altı. Burası ne oldu? altı yüz elli altı oldu. Sonra bu yüz denklemin karşısına eksi olarak gidiyor. on x eşittir altı yüz elli altıdan yüzü çıkarıyoruz. Karşıya gönderiyoruz. Ne oluyor? beş yüz elli altı. on kere on yüz. Evet doğru. Doğru gidiyoruz. beş yüz elli altı x eşittir. Ne oluyor buradan da? beş yüz elli altı bölü ondan elli beş onda altı. Demek ki x uzunluğumuz da buymuş. Ne yaptık? Eşit açıların karşısındaki kenarların oranları eşittir. Ne zaman anladık bunu? Bu iki üçgende açıların birbirine eşit olmasından. Eğer iki üçgenin açıları birbirine eşitse bu üçgenler nedir? Benzerdir. Devam edelim beşinci sorumuzda yine bir üçgen sorusu. Bakın üçgen sorularını özellikle istediğiniz için özellikle üçgenleri aldık ve konu anlatımını da arada yapıyoruz çözerken. Şimdi bakıyoruz A B eşittir A D eşittir on santimmiş. Neresi A B? Burası. Burası on santimmiş. A D burası da on santim. Zaten ikisi birbirine eşit verilmiş. on santim. Bize neyi soruyor? X'i soruyor. Şimdi burada ne yapabiliriz bakın. Burada bir on, on, on iki yani A B D üçgeninde bir ikizkenar üçgen olduğunu görüyoruz. on, on, on iki. İkizkenar üçgenlerde bir özellik vardı. Neydi bu özellik? Farklı olan kenara karşı köşeden bir dik indirirsem, şu şekilde bir dik indiriyorum. Bakın nereden? Farklı olan yani on, on birbirine eşit olmayan diğer kenar on ikiye karşı köşeden bir dik indirirsem bu kenar on iki olan kenar altı, altı iki eş parçaya bölünür.
Peki bu altı altı iki eş parçaya bölündüğü zaman şurada bir dik üçgen oluşmaz mı? Oluş, oluşur. Bu dik üçgende neye benzedi bakın. Kenarlarına bakın. altı dik kenarın biri. Dik kenarın birini bilmiyorum. Hipotenüs on. altı, sekiz, on. Özel üçgen. O zaman burası da sekiz santimmiş. Şimdi ne yapıyorum? Bakın burada bir üçgen oluştu. Şöyle çiziyorum bak. Burası sekiz. Şuradan itibaren altı artı x. Bakın şuraya altı, şura x. Şurası da d. Şurası tam ortadan böldüm. Burasına da h diyelim yükseklik indiğim için. Şura dik. Peki buradan buraya kadar da on yedi değil mi? Şurada on yedi değil mi? Evet. E bu da bir dik üçgen. Bu dik üçgende nedir bakın? Şöyle gösterelim. sekiz, on beş, on yedi özel üçgen olmaz mı? sekiz, on beş, on yedi. Özel üçgenleri iyi bilmemiz lazım, dik üçgenler. sekiz, on beş, on yedi. O halde buranın ne olması lazım? on beş santim olması lazım. E burası altı ise o zaman buranın da ne olması lazım? dokuz santim olması lazım. altı, dokuz daha on beş. Bakın iki tane özel üçgen kullandık. Ama başlarken nereden başladık? Şuradan bir dik indik. İkizkenar üçgende eşit olmayan üçüncü kenara inilen dikme o kenarı iki eş parçaya böler. altı, sekiz, on özel üçgeni ile sekiz, on beş, on yedi özel üçgenini kullandık. Eğer özel üçgen olduğunu bilmeseydik Pisagor bağıntısından yine aynı cevaba ne yapardık? Ulaşırdık. Evet, şimdi gelelim son sorumuza. dokuz, on, on bir bursluluk, son rötuşları, son durumları bakıyoruz. Son çalışmalarımızı yapıyoruz. Belki bir faydası olur. Birkaç soru daha çözeriz. Şimdi bakıyoruz. Bir dik üçgen, bir dik üçgen, arada bir dik açı. Şimdi bu iki dik üçgenin iki kenarı verilmiş. Biri on, biri altı. A B ve C D eşitmiş. Yani şu iki kenar eşitmiş. Bu iki kenarın da eşitliğini vermiş bize. Ne yapalım? Biraz e, kamerada sorun var odaklanmada. İdare edeceğiz lütfen. E, şimdi kalemimizi alalım. Bakın yine, yine bu iki üçgenle ilgili basit bir özelliği görmeye çalışalım. Nedir o? Şu açıya, bakın şu açıya bilmiyorum. Ne diyeyim? kırk derece diyeyim. Bura kırk derece ise şu üçgene bakıyorum, A B C üçgenine. kırk, doksan, buraya ne kalır? elli. Sonra şuraya bakıyorum. Şurada bir doğru açı var bakın. Şurası bir doğru açı. Doğrusal çünkü B D. B D. Soru da verilmişti ama ben yazmadım fazla uzatmak için. Bak şurası B D doğrusal. O zaman burası bir doğru açı olur. Burası elli ise, burası doksan ise eder yüz kırk. O zaman şuraya ne kalır?
kırk kalır. O zaman burada da kırk, doksan, e buraya da elli kalır. O zaman bu iki üçgen ne oldu? kırk, doksan, elli, kırk, doksan, elli benzer oldu. E benzer oldu. Bakıyorum. Burada ellinin karşısındaki kenarla buradaki ellinin karşısındaki kenar eşit. E kenarlar da eşit. Açıların karşısında bakın. ellinin karşısındaki kenarla buradaki ellinin karşısındaki kenar eşit. O zaman bu iki üçgen hem açılar eşit hem kenarlar eşit. O zaman bu iki üçgen nedir? Eş. Devam ediyorum. Burada kırkın karşısında o zaman altı varsa o zaman burada da kırkın karşısında altı var. Ne oldu? İçini şöyle boyadığım üçgen altı, sekiz, on üçgeni olmadı mı? Evet oldu. Demek ki burası da altı, sekiz, on. Burası da altı, sekiz, on üçgeni o zaman. Çünkü burayı sekiz bulduk. O zaman burada sekiz. Burası sekiz ise bu da altı, sekiz, on. Zaten iki üçgen birbirine ne oldu? Eş oldu. Bakın kırk dereceyi neden kırk olarak seçtim? Açıların eşitliğini fark edin dereceler üzerinden. Ben istersem onu otuz beş derecede seçerdim. İstersem yirmi derecede seçerdim. Seçtiğim zaman yine bura yirmi seçsem burada yirmi çıkacaktı. Buraya yetmiş kalacaktı. Buraya da yetmiş olacaktı. Yani açıların eşitliğini ve kenarların birbirine eşit olduğunu, eş üçgenler olduğunu gördük. Evet, bir odaklanma sorunu var. Artık bu da son sorumuzdu zaten. Ee, aceleyle hazırladığımız bir videoydu. Ayarları iyi yapamadık. TEKKAL Akademi'desiniz. Öğrenmek için doğru yerdesiniz. Herkese bursluluk sınavında başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. TEKKAL Akademi'den ayrılmayın. Hoşça kalın.